Stefan Zweig'ın belki de en sarsıcı eseri. Umutsuzluğun ve sürgünün tam ortasındayken yazdığı o son başyapıtı, Satranç. Gelin bu inanılmaz hikayenin içine birlikte dalalım. Düşünsenize, bir okyanus gemisi Buenos Aires'e doğru yol alıyor. Gemide bir dünya satranç şampiyonu var ve karşısına yirmi beş yıldır satranç oynamamış, kimsenin tanımadığı biri çıkıyor. Bu nasıl mümkün olabilir ki? İşte her şey Atlantik'in ortasındaki bu gemide akıl almaz bir zihin savaşının başlamasıyla düğümleniyor. Bu gizemi çözmek için işe önce denklemin bir tarafından başlayalım. Dünya şampiyonu Mirko Czentovic'i tanıyarak. Czentovic, kelimenin tam anlamıyla yokluktan gelmiş bir dahi. Satranç için doğmuş, başka hiçbir şeyi olmayan bir köylü çocuğu. Tuna'da gemici olan babasının fakir oğlu, öyle bir yeteneğe sahip ki yükselişi gerçekten baş döndürücü. Kısa sürede adını oyunun en büyük ustalarının arasına yazdırıyor. Ama işin tuhaf yanı şu, altmış dört karenin dışına çıktığınız an Czentovic resmen bambaşka birine dönüşüyor. İnanılmaz derecede sıkıcı, kültürden zerre anlamayan, hatta okuma yazması bile kıt olan biri. Bütün o dehası sadece ve sadece o satranç tahtasında parlıyor. Yani adeta bir makine gibi, kibirli, açgözlü, entelektüel, hiçbir sohbetten haz etmiyor. Hatta o kadar ki önünde gerçek bir tahta olmadan oyunu zihninde canlandıramıyor bile. Tamamen saf, düşünmeyen, programlanmış bir mantık makinesi. Bu da onu hem yenilmez kılıyor hem de bir o kadar acınası. Peki bu makineye kim meydan okuyabilir? İşte şimdi sahneye o gizemli adam çıkıyor. Doktor B. Anlatıcımızın da içinde olduğu bir grup amatör, şampiyon Czentovic'in karşısında kelimenin tam anlamıyla hezimete uğruyor. Tam o sırada sessizce bir yabancı yaklaşıyor, Doktor B. Ve bir anda her şey değişiyor. Şampiyonun hamlelerini inanılmaz bir öngörüyle çözüyor ve amatörlere tavsiyeler vermeye başlıyor. Ve işin ilginç yanı, bu adam, yani Doktor B, yirmi yıldan fazladır eline satranç taşı almadığını iddia ediyor. Ama bu iddiasına rağmen o amatör takımı alıyor ve dünya şampiyonuna karşı kimsenin aklının ucundan bile geçmeyecek şok edici bir beraberliğe taşıyor. Herkesin aklında tek bir soru var tabii. Kim bu adam? İşte bu tablo, iki rakip arasındaki o keskin zıtlığı mükemmel bir şekilde özetliyor. Bir yanda kaba, tek odaklı, kültürsüz makine, Czentovic. Diğer yandaysa zarif, entelektüel, soyut düşünen hayalet, Doktor B. Bu artık bir satranç maçı olmaktan çıkıyor, iki farklı dünyanın, iki farklı zihniyetin çarpışmasına dönüşüyor. Peki, Doktor B'nin bu akıl almaz yeteneği nereden geliyor? Bir satranç kulübünden mi? Hayır, çok daha karanlık bir yerden. Nazi rejiminin bir Gestapo hapishanesinden.
Doktor B hikayesini anlatmaya başlıyor. Kendisi Naziler tarafından tutuklanmış siyasi bir mahkum. Ama maruz kaldığı işkence bildiğimiz türden bir işkence değil. Çok daha sinsi, çok daha yıkıcı bir psikolojik saldırı.
Onu vahşi bir toplama kampına göndermiyorlar. Hayır, çok daha kötüsünü yapıyorlar. Tek bir otel odasına kapatıp tamamen tecrit ediyorlar. Gestapo'nun amacı çok basit ama bir o kadar da şeytani. Bedenini değil, doğrudan zihnini hedef alıyorlar. Kendi zihninin kendisine karşı bir silaha dönüşmesini, kendi kendini içeriden yiyip bitirmesini istiyorlar.
Yöntemleri korkunç derecede basit ve etkili. Kurbanı tamamen yalnız bırak. Kitap, kağıt, kalem, dışarıyla bağlantı kuracak hiçbir şey verme. Tüm duysal uyaranları ortadan kaldır. İnsan teması sıfır. Ve sonra bekle. Uyarandan mahrum kalan zihnin kendi boşluğunda çöküşünü, deliliğe sürüklenişini izle. Düşünecek hiçbir şeyin olmadığı mutlak bir hiçlik cehennemi.
Ama işte tam da bu dipsiz karanlığın ortasında Doktor B hiç beklenmedik, bir o kadar da tehlikeli bir can simidine tutunuyor.
Aylarca bu zihinsel işkenceye dayandıktan sonra bir sorgu odasında beklerken bir anlık bir fırsat yakalıyor. Gardiyanın paltosundan bir kitap çalmayı başarıyor. O kitap zihnini kurtarmak için tek umudu. Ve içinden ne çıkıyor biliyor musunuz? yüz elli büyük ustanın satranç oyunları. İşte o an satranç onun için bir kurtuluşa dönüşüyor. Ekmek tayinından piyonlar yapıyor ve o yüz elli oyunu kafasında tekrar tekrar binlerce kez oynuyor. O boş otel odası, o korkunç hiçlik bir anda onun zihin jimnastikhanesi haline geliyor. Satranç onu deliliğin kıyısından alıyor.
İyi de yüz elli oyunda bitince ne olacak? Bütün oyunları ezberledikten sonra o korkunç hiçlik kapıyı tekrar çalıyor. İşte o zaman işin en can alıcı noktasına geliyoruz. Doktor B'nin bir rakibi yok. Bu yüzden kendisine karşı oynamak zorunda kalıyor.
Ve bu her şeyi değiştiriyor. Zihin resmen ikiye bölünüyor. Kendi içinde şizofrenik bir savaş başlıyor. Siyah bene karşı beyaz ben. Hayatta kalmak için bulduğu bu yöntem onu hızla çok tehlikeli bir takıntının içine sürüklüyor. Zihnini o mutlak boşluktan kurtaran satranç bu kez onu zehirlemeye başlıyor. Buna satranç zehirlenmesi diyor. Öyle manik, öyle ateşli bir takıntı ki bu, sonunda akıl sağlığını paramparça edip onu tam bir sinir krizine sokuyor. İç dünyası durdurak bilmeyen bir savaş alanına dönüyor.
Peki bütün bu acı, bu delilik, okyanusun ortasındaki bu gemide, o satranç tahtasında nasıl bir son bulacak? Gelin şimdi hikayenin o güçlü, o trajik finaline bakalım.
Gemiye, yani ana hikayemize döndüğümüzde artık anlıyoruz ki bu maç Doktor B için basit bir oyundan çok daha fazlası. Bu onun için son bir test. Hücrede yaşadığı o deneyim gerçek bir satranç dehası mı yarattı, yoksa bunlar sadece deliliğinin zihnindeki yankıları mı? Cevabı bu masada bulacak.
Ve oyun artık çok daha büyük bir anlama bürünüyor. yirminci yüzyılı kasıp kavuran o büyük çatışmanın güçlü bir alegorisi haline geliyor. Bir tarafta Doktor B'nin temsil ettiği hümanizm, Avrupa kültürü, zarafet ve zihin, diğer tarafta ise Czentovic'in temsil ettiği faşizm, yani düşünmeyen kaba kuvvet, cehalet ve acımasızlık.
İşte tam bu noktada hikaye yazarının kendi trajik hayatıyla iç içe geçiyor. Zweig bu novellayı bin dokuz yüz kırk birde eşiyle birlikte intihar etmeden hemen önce kaleme aldı. Yani bu onun dünyaya vedasıydı. Tıpkı karakteri Doktor B gibi Zweig da o çok sevdiği kültürlü, insancıl Avrupa'nın aklının almadığı barbar bir güç tarafından nasıl yutulduğunu, nasıl mat edildiğini dehşet içinde izlemişti.
Ve Zweig bize son bir soru bırakıyor. Kaba, düşünmeyen, ezici bir güçle karşılaştığında, hassas, entelektüel ve incelikli bir zihin gerçekten hayatta kalabilir mi? İşte bu soru oyun bittikten çok sonra bile zihinlerimizde yankılanmaya devam ediyor ve belki de günümüzde her zamankinden çok daha fazla anlam taşıyor.